Merhaba arkadaşlar, bugün gizlice video çekiyorum. Evet. Gizlice. Hadi başlasın. Geldim. Geldim. He? Abi ama az önce dalga geçtin. Üstümden dalga geçtin oğlum. Bak belli hoca. Hoca belli. Belli. Katil. Dur. Abi ben şimdi Efe'den de şüphelenmeye başlıyorum. Arkadaşlar. Hangileri gördüm? Lan. Aga ne oluyor aga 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 aga. Lan! Efe geliyormuş üstüme. Sen git. Hangilerine az önce üstüne üstüne geliyordun adamın. Adam bile korktu yani. Efe katil hocam. Hocam koyuyorum Efe katil. Gösterme. Katil olduğunu gösterecek. Bak biliyorum aga. Biliyordum ki abi, ben biliyordum. Ha. Ka- param kaç olmuş? Tamam. Belki sopa da alabilirim beyler. Yok ya, ben neyi versem? Hı. Lan. Peki. Ne? Göstereyim. Oğlum.
Ne bileyim? Ne bileyim oğlum.
Biraz. Öyle böyle. Lan arı gibi geçerim Öyle seni
Ne hile yapıyorum oğlum? Daha önceden aldım. O ne olacak? Daha önceden, daha önceden.
Biz şimdi
Bunlar Fortnite yüzünden oluyor. Başka ne olacak? Harbiden oynamayalım beyler. Yoksa kavga edeceğiz. Harbiden ben Minecraft'a giriyorum. Kavga edeceğiz yoksa. Beyler ben Minecraft'a giriyorum.
Haydi.
Gelen gelsin.
Gece işte. Nasıl alacağım şimdi? Nereden biliyorsun amına koyayım bu akşam şimdi? Şarjına kadar şimdi ya. Amına koyayım sen bildiğin bana yok diyor ya. Nasıl bir psikoloji yaratmaya çalışıyorum ben de.
Kolay. Modlu. Ben Minecraft oynuyorum aga. Niye ki? Ya beyler ben şey giriyorum. Ben direkt Minecraft. Ha? Ben sonra oynayacağım aga. Tamam. Ne?
Yo, yapmıyorum.